Ev ve yurt arayışındaki üniversite öğrencileri son dönemde paylaşımlı daire ilanlarıyla karşı karşıya. Fırsatçılar tek kişinin kiralamakta güçlük çektiği kiralık evleri on iki kişiye birden kiralıyor ve yatak başına dört bin liraya kadar ücret talep ediyor.
Fahiş miktarda kira bedeli talep ediliyor. Bir odayı olması gerekenden çok fazla kişinin kullandığını ve çok zor şartlar altında da öğrencilerin barındığını görüyoruz.
Fırsatçılar bunu da yaptı. Sitelere paylaşımlı daire ilanları verip üç dört odalı evleri on iki kişiye kiraladı. dört bin liraya kadar ücret istedi.
Adalet değil ya. Kesinlikle adalet değil. Doğru bir şey değil.
Okulların açılmasına çok az bir süre kaldı ancak çoğu üniversite öğrencisi okurken kalabileceği bir ev bulamadı. Fahiş fiyatlar hem onları hem de aileleri oldukça zorladı. İşte ilanlara bakmaya devam eden öğrenciler şimdi de fırsatçıların yeni yöntemiyle karşı karşıya. Yöntemin adı paylaşımlı daire. Öyle ki paylaşımlı daire ilanlarında ev sahipleri daireleri yaklaşık on iki kişiye birden kiralıyor ve o dairelerde kalacak her bir öğrenciden yatak başına yaklaşık dört bin liraya kadar ücret talep ediyor.
Tabii bu usulsüz bir kiralanma ve bu rakamlarda inanın çok fazla. Düşünün, aynı yeri on altı kişiye kiralıyorsunuz ve her birinden dört bin lira alıyorsunuz. Bir oda neredeyse altmış bin lira gibi bir rakama tekabül ediyor ki aylık bu inanılmaz bir rakam ve kabul edilemez bir rakam.
Aylık.
Çok kötü durum yani. Bir söylenecek bir şey yok.
Siz kalır mıydınız böyle bir evde?
Kalmaz.
Paylaşımlı daire diye geçiyor ilanlarda.
Yok, kalmazdım yani.
Neden?
on iki kişi, bir de tanımadığım kişilerse hiç olmaz yani.
Hani yaşadığım bölgede de e, kiraların çok uygun olduğunu söyleyemem. Tabii bahsettiğiniz şey artık saçmalık derecesinde yani.
Pek çok sayıda ranzanın bulunduğu ve doğalgaz, su, elektrik faturalarının da fiyata dahil olduğu evlerde yalnızca öğrenciler değil çalışanlar da kalıyor. Ancak bir diğer sorun şu ki o evde kalan hiç kimseyle kira sözleşmesi yapılmıyor.
Kira sözleşmesi olmazsa her zaman için e, kiraya veren kişi öğrenciyi dışarıya koyabilir. Çünkü bir hak iddia etme şansı maalesef e, bu durumda söz konusu olmayabilir.
Bir şey diyemeyeceğim, aileleri için e, yazık, onlara yazık. Çünkü öğrenciler zaten gelmişler, okuyorlar. Kendileri çalışıp eğer okumaya devam edeceklerse, öyle bir e, niyetleri varsa çok zor. Ailelerinin durumu daha da zor. Bitmiyor ki.
Çocukları için endişe duyan aileler isyanda, bu tarz ilanlara bir düzenleme getirilmesini istiyorlar.
Gençlik ve Spor Bakanlığı'na şikayette bulunabilir. Yine Ticaret Bakanlığı ve Vergi Hazine ve Maliye Bakanlığı'na şikayette bulunursa bu kişiler hakkında hem idari yönden bir cezalandırma söz konusu olabilir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.